Selamun aleyküm izleyici kardeşlerim. Ben Torlak Turizm Din Görevlisi Ali Akarsu. Bu videomuzda siz değerli kardeşlerimize önemli konulardan biri olan tavaftan bahsedeceğim. İnşallah cevap bekleyen kardeşlerimize bir faydamız dokunuyordur. Tavaf, her birine şavt denen ve yedi tanesi bir tavaf oluşturan bu dairesel dönüş ibadeti, merkeze Allah'ın rızasını ve onun kitabı olan Kur'an'ı almayı öğreten bir ibadettir. Tavaf, Kabe'nin etrafında yedi kez dönmek ve bu dönüş sırasında atılan her adımla günahlardan kurtulup ebedi saadetlere kavuşmaktır. Kabe'yi sol tarafına alarak yapılan tavaf, insana Kabe ile arasında sadece kalbini almayı öğretir. Bu esnada Allah'ı düşünmenin dışında yüreğini ve gönlünü başka şeylerden uzak tutması insana hatırlatılmış olur. En küçük zerrelerden en büyük cisimlere varıncaya kadar bütün yaratılmışlar dairesel bir hareketle Allah'ı tesbih ederler. Tavaf bizim de bu tesbihe irademizde katılmamızı sağlayan çok önemli bir ibadettir. Allahu Teala semaları nasıl yedi kat halinde bina etmişse, mümin kulunun tavafını da yedi şavta bölmüş ve her bir şavtı yedi kat semanın değerine eş kılmıştır. Bu kula verilmiş öyle bir nimettir ki, atılan her adımda günahlar bağışlanmakta, sevap ikram edilmekte ve sayısız dereceler sunulmaktadır. Tavaf, kalbi selim ile kapıya dayanıp, tavaf, kalbi selim ile kapıya dayanıp, ümit meydanında gözleri yaşartarak gönüllere yeni bir hayat vermektir. Tavaf, beytin gerçek sahibine, yüceler yücesi Mevla'ya yönelmek, onun emir ve fermanından başka hiçbir şeyi dinlememek, gönül evinin bütün kapılarını asıl sahibine açmaktır. Tavaf, seven ile sevdiğinin baş başa kaldığı, Bismillahi Allahu Ekber diyerek dönmeye başladığı, içinden geldiği gibi duaların yapıldığı, bitiminde de iki rekat tavaf namazının kılındığı bir ibadettir. Bugün de sizlere yine önemli konularımızdan biri olan tavafı anlatmaya çalıştım sevgili kardeşlerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.